Şirketler, hükümetler veya platformlar tarafından tamamen botların yönetimine bırakılmış. Böylelikle internette gördüğümüz şeylerin %90'ı botların ürettiği içeriklere dönüşmüştü. Peki bu gerçek mi? Yani gerçekten bu uçsuz bucaksız internet aleminde aslında gerçek kullanıcılar olan bizler bir azınlık mıyız? Böyle olduğumuz söyleniyor. Ve üstüne bu teoriyi bazı makalelerle istatistiksel olarak da destekliyorlar. Tamam.
Ben bu arada şunu şuradan biliyorum arkadaşlar. İsim vermeden konuşacağım. Benim şimdi Instagram'da ne kadar takipçim var? 40 bin değil mi? Ben Instagram'da 40 bin takipçim olduğum için çok az markayla çalıştım. Benim storylerim de genelde şöyle oluyor. 15 bin 20 bin bandında falan gözüküyor. Ben de şey diyorum. Ulan diyorum 15 bin 20 bin storylerim gözüküyor. Çok az değil mi falan. Ajans aracılığıyla bir iki tane markayla çalışırken şunu fark ettim abi. 150 bin takipçisi olan adamların da 15-20 bin gözüküyormuş storyleri. Ben de şey kafasındayım. Ulan diyorum hani ayıp olmaz mı? 40 bin takipçi var. Ben de story atıyorum 20 bin kişi görüyor. Az falan diyorum. Abi 150 bin takipçisi olan adamla benim story'nin görüntülenmesi aynı olunca dedim ki ha aslında bizim de 150 bin takipçimiz var. Ama 40 bin. Anladınız siz demek istediğimi.